Ve annemin size mesajını atayım mı? Okuyayım. Ya bunu okuyacağım abi. Siz benim canımsınız, ciğerimsiniz ya. Annemin sosyal medyayla hiçbir alakası yok biliyorsunuz. Bu mesajdan dolayı kimse yargılamasın. Yargılayanı zaten yatırır sikerim. Annemin kendi düşüncesi bu. Kimseyi bağlamaz. Bak şimdi <laughs> annem yüksek ihtimal siz gittiniz anneme babama falan birçoğunuz yardırdınız mesaj attınız. Bir kere annemle benim iletişimim şu oluyor. Mesela 2 gündür burada ya yaklaşık 22 defa karşıma oturup şunu söylüyor bana. Ya seninkilerden bana mesaj atanlar olmuş. İşte Bige anne, Tuğkan'ın annesi olmak zor mu? İşte ya Bige anne ne güzel çocuk doğurmuşsun. Çok seviyoruz falan böyle. Hani küçüklü büyüklü düzgün yorumlarla annem çok mest oluyor, tamam mı? Bunları okuyup okuyup böyle mutlu oluyor yani kadın. Geliyordu bana aktarıyor tabii. Bana aktarınca daha öyle mi demişler bilmem ne carçurt. Bazen de uyarıyorum bazı konular hakkında. Malum tahmin edersiniz ki. E tabii gurur duyuyordur, hoşuna gidiyordur, yalan yok. Şimdi TikTok olunca da ben TikTok öyle goy goy videosu çekince bir kesim anneme mesaj yağdırmış. O da o kadar etkilenmiş ki o mesajlardan yüksek ihtimal. Annem bilmez TikTok falan. Sen nerede yayın yapıyorsun falan diyor bana bazen çünkü. TikTok yani Twitch'i bilmiyor, TikTok'u nereden bilsin. Annemden şöyle bir mesaj geldi. Biraz çevirerek anlatacağım. Canım benim. <laughs> Bak TikTok'u attığım gün, videoları attığım günün ertesi günü öğleni pardon. Canım benim. TikTok'ta yayın yapanlara baktım. Pek sana benzemiyorlar. Sen oraya hiç mi hiç yakışmıyorsun be canım. Sen Türkiye'nin sevdiği bir numarasın canım ya. Anneni dinle. <laughs> Abi ben mesajı gördüm, yerlere bir yattım. Ya dedim sana ben kurban olurum ya. Ya sen neyi yani Türkiye'nin bir numarası ne mesela? Hani ben Beyazıt Öztürk müyüm? <laughs> Türkiye'nin bir numarası. İşte her ananın gözünde evlatlar hep bir numaradır. Ama o TikTok'u hani beni annelik içgüdüsüyle uzaklaştırmaya çalışması ben yaşındaki bir adamı bence çok epikti. Bir de babam babam stiliyle yokladı onu. O TikTok goy goy için mi açtın onu ya? Ha? <laughs> Diye geldi. Yo dedim bayağı ciddi. Goy goy değil mi o? Ne yapmışsın orada sen bir şey yapmışsın falan dedi. Ne onu söylüyor aslında. Ya dedim dalga geçmek için yaptım baba. Ha iyi falan yiyip konudan hemen uzadı. Çok tatlılar ya.